27 Eylül 2024 tarihinde kaybolduğu öne sürülen Rojin Kabaiş'in 18 gün sonra cansız bedenine ulaşıldı. Cansız bedeni bulunduktan sonra yapılan otopsi işleminden elde edilen numuneler incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Adli Tıp Kurumu tarafından soruşturma dosyasına gönderilen raporlarda Rojin'in bedeninin üzerinden alınan numunelerde iki farklı erkeğe ait DNA tiplemelerinin tespit edildiği ifade edildi. Biz Van Barosu ve Van Barosu Kadın Hakları Merkezi avukatları olarak Rojin'in bedeninin hangi kısımlarından bu DNA tiplemelerine rastlandığının açıklanması için talepte bulunduk defalarca ve buna dair Cumhuriyet Başsavcılığınca da defalarca müzekkere yazılarak Adli Tıp Kurumu'nun bu hususu açıklaması istendi. Ancak Adli Tıp Kurumu tarafından gönderilen cevabı yazılı raporlarda hiçbir şekilde bu husus açıklığa kavuşturulmadı. Yani bu bulguların, bu DNA tiplemelerinin Rojin'in bedeninin hangi kısımlarında çıktığına dair herhangi bir bilgi verilmedi. En son 10 Ekim 2025 tarihinde soruşturma dosyasına sunulan Adli Tıp Kurumu raporunda bu iki farklı erkeğe ait DNA tiplemesinin Rojin'in vajina ve göğüs kısmından alınan numuneler üzerinde çıktığı belirtildi. Yani başka bir ifadeyle anlatmak gerekirse bir yıl önce bilinen bir bilgi olay üzerinden bir yıl geçtikten sonra delillere ve faillere ulaşmanın oldukça zorlaştığı bir aşamada dosyaya sunuldu. Bu durum tabii ki dosyanın sürüncemede kalmasına ve delillerin yok olmasına sebebiyet vermiştir. Bu nedenle biz dosyanın takipçisi avukatlar olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz gibi tüm talep ve itirazlarımızı dosyaya sunacağız. Dosyanın failleri bulunana kadar, Rojin'in akıbetini netleştirene kadar dosyanın takipçisi olacağız ve dosyayı sürüncemede bırakan ve kamuoyunu yanlış bilgilendiren ilgililer hakkında da bizler suç duyurusunda bulunacağız.